Arkadaşlar selam, videoya hoş geldiniz. Cake defi borsası güzel bir airdrop yeniden başlattı. Bu airdrop'u sizlere anlatmadan duramam. Neden? Çünkü bu airdrop önemli arkadaşlar. Evet, altı ay boyunca kilitli kalıyor. Fakat lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin ki ayrıntıları kaçırmayın. Ona göre sizler de kazanın. Sizlerin kazanmasını da çok istiyorum. Ben kazandım. Sizlerin de kazanması gerçekten beni mutlu ediyor. Arkadaşlar bir ay önce tanıttığım videoda biliyorsunuz ki Cake defi borsasını çok anlattım. Ki, e, kimlik doğrulama kısmını anlattım. Bu, bu e, borsada kimlik doğrulaması yapmadan işlem yapmayın. Kimlik doğrulama adımlarını da özel olarak anlattığım bir video var. Onu da açıklamalar kısmına bırakırım. Şimdi Cake defi borsası elli dolar yatırırsanız otuz dolar bonus veriyor size. otuz dolar kitli olarak kalıyor. altı ay sonra çekiyorsunuz. Bu bir. Her referansa yirmi dolar veriyor. Bunu da yine kitliyor arkadaşlar. Bunu da çekemiyorsunuz. Fakat üç tane referans yaparsanız bu sefer fıçı diye bir olay getirmişler. üç tane referans yaparsanız sizlere çekilebilir kırk dolar veriyor. Fıçıları doldurduğunuzda dördüncü referansla beraber arkadaşlar her dört referansta bir daha doğrusu sizlere çekilebilir bonuslar veriyor. Bunu kaçırmayın. Ee, mesela birinci fıçıyı doldurduğunuzda kırk dolar, ikinci fıçıyı doldurduğunuzda yanılmıyorsam kırk ya da altmış dolar civarında çekilebilir bonus veriyor. Bakın çekebiliyorsunuz. elli dolar bu borsaya yatırdıktan sonra tekrar o elli doları çekebiliyorsunuz. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Hemen yatırım çekim kısmı yapacaksınız arkadaşlar. Kolay, yani çok zor değil. Daha önceki videolarım var. Lütfen o videoları izleyebilirsiniz. Yani önemli değil. Oradaki sadece rakamlar değişti. Ee, o videoları da izleyerek bu borsanın yapmış olduğu airdroplara katılın. Gerçekten borsa airdropları çok önemli. Bunlar ilerle, ilerleyen zamanlarda eğer fiyatı artarsa, DeFi'nin arkadaşlar fiyatı artarsa borsada biliyorsunuz ki KuCoin borsasında falan var. DeFi'nin fiyatı arttığı zaman sizlerin kazancı da artıyor. Ya, e, buraya kilitlediğiniz, yani stake'de kilitli olan miktar sadece otuz dolar olarak kalmıyor. altı ay sonra bunu nasıl çekiyorsunuz? Karla beraber çekiyorsunuz. Şimdi ben size bir ay önce anlatmıştım. yedi yüz dolar civarında, altı yüz doksan yedi yüz dolar civarında burada kilitliydi. Şimdi çekilebilir DeFi'm var benim. Bir ay sonra e, tabii ki stake, e, stake'de olan karı çekeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Kar. Unstake dediğinizde mesela şurada maksimum diyorsunuz. on üç tanesini çekebilirim şu anda. Unstake dediğimde on üç tanesini çekebilirim ama diğerleri kilitli olarak kalmaya devam ediyor. Birazdan bunu anlatacağım. Şurayı kapatalım. Şimdi yapmanız gereken neymiş? Bir, borsaya üye oluyorsunuz. Kimlik bilgilerinizi doğruluyorsunuz. Kimlik bilgilerinizi doğruladıktan sonra hemen profilinize geliyorsunuz. Profile setting kısmına tıklıyoruz. Account verifikasyona tıkladıktan sonra yeşil bir işaret aldıysanız bu demektir ki senin hesabın doğrulandı. Artık burada işlem yapabilirsin.
Kimlik bilgilerin doğrulandıktan sonra borsaya Dash, Bitcoin Cash ya da DeFi tokenlerinden üç tane tokeni öneriyorum. Diğerlerinin fee ücretleri çok fazla. Onları yatırmayın. Bu üç tokenden bir tanesini yatırıyorsun. elli dolar ya da elli bir dolar yatıracaksınız. Şart bu. Bir seferde elli bir dolar gönderdiniz. Hemen bonusunuz yansıdı. Gönderdiğiniz parayı çek, geri çekiyorsunuz. Tamam mı? Binance borsasından gönderebilirsin. KuCoin borsasından DeFi olarak gönderebilirsin. elli, elli bir dolar civarında mutlaka olsun. Özellikle elli bir dolar gönder ki e, senin yararına olsun. Çünkü biliyorsun ki fee ücretleri borsadan borsaya değişebiliyor. Sen işini garantiye al. elli bir dolar bu borsaya gönderiyorsun, çekiyorsun. Bonusun hemen yansıyor. Stake kısmına geldiğinde bonusunu görebiliyorsun. Referans şöyle. Gel şimdi referansa. Nasıl referans yapacaksın? Ee, her şekilde referans bulursun. Bak Telegram gruplarına gidersin, Facebook gruplarına gidersin. Kendine referans bulacağın her yer var. Twitter, Instagram, ne bileyim orası burası her yer var. Referans kolay. Bulursun. Kendine yeter ki inan. Şimdi bakın burada fıçı diye bir özellik gelmiş. Her referansa yirmi dolar veriyor. Kitle olarak veriyor. Fakat üç tane referans yaptın. Ne kazanıyorsun biliyor musun? Bak burada fıçılar var. Tamam mı? Bu fıçıları doldurduğunda üç referans yaparsan diyor sana kırk dolar çekilebilir. altmış dolar da kitli veriyorum diyor. Tamam mı? Bak diğer fıçıya geliyorsun. Tamam mı? Bunlar fıçı olarak e, söylüyorlar arkadaşlar. dört, her dört referansta bir kırk dolar bonus, ekstra bonus kazanıyorsun. Çekilebilir. E, mesela diğer e, fıçıyı doldurduğunda da yanılmıyorsam, yanılmıyorsam, e, yanılıyorsam da beni lütfen düzeltin arkadaşlar. Yanılabilirim bazen. E, o yüzden her dört e, fıçıda bir bu yenilenecek. Her dört referansta bir kırk dolar ya da altmış dolar civarında bir bonus çekiyorsun. Ben de bir dolar, e, bir tane referansım var. Bakın yirmi dolar kitlendi. Ben üç tane referans yaptıktan sonra çekilebilir kırk dolar daha kazanacağım. Şimdi e, daha önce tanıtmış olduğum, biliyorsunuz ki bir ay önce tanıtmıştım Cake Defi'yi, tanıtmış olduğum defileri çekelim. Çekimi de e, görün ki en azından bu borsaya inancınız olsun. Bazı arkadaşlarım diyor ki işte ben parayı e, gönderdim ama çekebilir miyim? Tabii ki çekiyorsun. Bak şimdi defiyi nasıl çekeceğiz? Onu da göstermiş olayım. Lütfen bu borsaya katıl. Kimlik doğrulamasını geç. Kimlik doğrulamasını geçemeyen kardeşlerim var. Banka dekontunu kabul etmiyorsa elektrik faturasını, doğalgaz faturasını gönderebilirsin. Banka dekontu olarak da e, gönderemediğin zaman da E-Devlet'ten ikametgah alıp da onu gönderebilirsin. Zaten o kısımları nereye göndereceğini ben kimlik doğrulama kısmında anlatmıştım. O videoyu bırakacağım. Lütfen o videoyu izle. Daha sonra kimlik bilgilerini doğrulamaya geç. E, yanlış yaptığın zaman bu sefer de e, hesabın doğrulanmıyor ve e, uzun zaman alabiliyor doğrulanması. Şimdi bak benim kazandığım burada bak altı yüz doksan dolar kitli, tamam mı? Ben şimdi buradan çekilebilir DeFi tokenimle, tokenlerim var. E, stake'de olan kısımları şimdi çekeceğim. Sizler de göreceksiniz. Nerede e, DeFi e, bu şeyi var, tokenleri var. KuCoin borsasını kullanacağım ben. Oraya çekeceğim arkadaşlar.
Lütfen iki F'nızı da aktif edin. E, bu arada eğer maddi durumu olmayan arkadaşlar varsa, bana güvenirlerse ben işlemlerini hallederim. Ee, bana sadece yazmaları gerekiyor. Benim durumum yok, öğrenciyim şeklinde ben onların da e, kazanmasını sağlarım yani. Bana yazmaları yeterli. Bakın DeFi tokeni yazıyoruz. Bakın DeFi. Buraya çekeceğiz arkadaşlar, tamam mı? Bu adresi kopyalıyorum. Gittim. E, stake kısmından bir ay önce tanıtmıştım ya, şimdi onun meyvesini alıyorum. Bakın sizler de bu şekilde meyvesini alacaksınız. Unstake kısmına tıkladım, hepsini çekemiyorum. Sadece çekilebilir miktar varsa onu çekebiliyorum. on üç tane DeFi'mi çekebiliyorum. Unstake dedikten sonra bakın on üç tanesini çekilebilir hale getiriyor. Diğerleri kilitli. Bak burada diğerleri kilitli, tamam mı? Bunu on üç tanesini çekebilirsin diyor. Diğerleri kilitli. Şimdi gidiyorum. Şey, e, balance kısmına tıklıyorum. Bak burada çekilebilir olanlar görünecek birazdan. Bak şimdi burada on dört tanesini çekebilirim ben. Tamam mı? Şimdi çekimi göstereyim ki en azından e, yanılan, yani şey düşünen arkadaşlarım e, çekimin de olduğunu görsünler. Bak buraya ne yatırabilirsin? Bitcoin Cash. Bitcoin Cash yatırırken deposit kısmına tıkladın ya. Hangi adrese göndereceksin biliyor musun? Legacy. Legacy'yi seçeceksin. Çünkü bunu desteklemiyor Binance borsası. Legacy'yi seçtikten sonra bu adresi kopyalıyorsun. Binance borsasından ya da diğer borsalardan. Ben zaten bu adımları göstermiştim. Tekrar tekrar göstermiyorum. Ama isteyen arkadaşlarım olursa yorumlara belirtsinler. Ona göre de tekrar video çekerim. Bitcoin yatırmayın. Bitcoin Cash, Dash ya da DeFi yatırabilirsiniz. Tamam mı? Şimdi çekiyoruz. Withdraw diyorum. Bakın buraya arkadaşlar maksimum seçtim. Adresimi yapıştırıyorum. Bunu tıklamıyorum, işaretlemiyorum. Buraya iki F'mi yazacağım. Buraya da çeke, e, çekeceğimi onaylıyorum. sıfır nokta iki e, DeFi tokeni şey fee ücreti kesiyor. Bu da çok düşük zaten. Çok o kadar e, e, sizden fazla bir fee almıyor. Buraya da iki F yazdıktan sonra hemen çekim işlemlerini gerçekleştiriyorum. Bu şekilde iki F'nızı girdikten sonra mailinize bir e, onay kodu geliyor arkadaşlar. Onaylıyorsunuz. Onay linki daha doğrusu. E, onayladıktan sonra bu şekilde ekranınıza e, başarılı bir şekilde çekim işlemi yaptığınızı gösteriyor. E, birazdan KuCoin borsasına düşsün. KuCoin borsasından nasıl Binance borsasına gönderirsiniz ve T L'ye çevirirsiniz. Onunla da ilgili bir bilgi vermiş oluruz sizlere. Bu şekilde kolay bir şekilde işleminizi halledersiniz. Dediğim gibi durumu olmayan arkadaşlara ben elimden geldiğince yardımcı olacağım. Pozitif Bebe Telegram kanalımıza, grubumuza gelin yazın. Ee, söyleyin arkadaşlar. Ee, sizlerden mailinizi, şifrenizi, daha sonrasında e, Cake defi borsanıza ait olan şifreyi alacağım. İşlemlere girip kendim halledeceğim. Daha sonrasında çıkış yapacağım. Daha önce biliyorsunuz ki bu, bu şekilde yardımcı olmuştum bazı arkadaşlarıma.
E, sizler de yine dediğim gibi öğrenci kardeşlerimiz ya da durum olmayan insanlar varsa e, elimden gelen yardımı yapmaya çalışırım. E, yapmanız gereken sadece kimlik bilgilerinizi onaylatmanız yetiyor bana yazmanız için, bu e, başvuruda bulunmanız için. Benim e, referans linkimle üye olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Beni de desteklemiş olursunuz. E, evet güzel kardeşlerim benim, e, buraya geldi şimdi. KuCoin borsasını kullanabilirsiniz arkadaşlar. KuCoin borsası illa kimlik bilgisi e, gerekmiyor. Yani burada yatırım ve çekim yaparken e, sadece üye olmanız, mail adresinizi doğrulamanız, telefon numaranızı vesaire doğrulamanız yeterli. Ee, onun dışında kimlik doğrulaması yapmadan da bu borsadan direkt çekim yapabiliyorsunuz. Şimdi e, DeFi buraya geldi. Üzerine tıkladık DeFi'nin. Bakın buradan transfer yapmamız gerekiyor. Nereye? Al sat yapabileceğimiz işlem kısmına transfer yapmamız gerekiyor. İşlemleri yaptıktan sonra tekrar bir transfer yapıp borsamıza gönderiyoruz. Adım adım yapalım şimdi. Geldik, üzerine tıkladık, transfer tıkladık, transfere tıkladık. Main account'tan trading account'a transfer yapıyoruz. Al butonuna tıklıyoruz, confirm diyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Burada arkadaşlar main account'ta al sat işlemi yapamıyoruz. Bu borsa birazcık değişik. E, transferimizi yaptıktan sonra bu sefer gidiyoruz. E, trade kısmına geliyoruz. Bakın trade kısmına tıkladıktan sonra buradan DeFi ve e, U S D T'yi seçiyoruz. Neden DeFi'yi direkt olarak Binance borsasına göndermiyoruz derseniz DeFi Binance borsasında şu an listeli değil arkadaşlar. DeFi yazıyoruz buradan. Evet. Buradan sell butonuna tıkladık. E, fiyatını seçiyoruz. üç nokta elli elli. Sizler daha da yükseğe koyabilirsiniz. Ben şu anda hemen göstermek amaçlı bunu seçtim. Tümünü seçtim. Sell butonuna tıklıyorum ve emrimi giriyorum. Evet. Açık şu anda, satılsın, bekleyelim. İşlemlerimizi yapalım. Daha sonrasında Türk lirasına çevirme işlemini de göstermiş olayım sizlere. Bu şekilde sizler de kolay bir şekilde e, DeFi tokenlerinizi altı ay sonra çekebilirsiniz. Eğer bakiyeniz altı yüz dolar, yedi yüz dolar, yüz dolar civarındaysa iki ayda üç ayda bir girip unstake yaparak da oradaki DeFi'lerinizi çekebilirsiniz. Çekmek istiyorsanız. Ben bir ayda bakın e, ne zaman tanıttım? Temmuz sonu gibiydi. Ağustos başları gibiydi arkadaşlar. Cake defi e, airdrop yaptı. Ben o zaman katıldım. altı yüz yedi yüz dolar civarında kilitli kaldı hesabımda. Bir ayda bakın bir ayda otuz üç dolar kazandım. Tekrardan otuz üç dolar kazandım. Tabii ki bu borsaya katılmanızda fayda var. Airdrop'a katılmanızda fayda var. Gerçekten güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Referans bulun lütfen, referans bulun. Referans çok önemli. Her sistemde bunu söylüyorum. Referans, referans, referans diye.
Ee, bakın burada referansın önemini de görmüş oldunuz. altı yüz doları tek başıma yapmadım. Allah razı olsun benden üye olan kardeşlerim, hem onlara yardımcı oldum hem de onlar bana kazandırdı. Bu şekilde kazanmış oluyorsunuz. Yani, e, umarım inşallah hepiniz referans bulursunuz. En az üç tane referans bulun. Çekilebilir kırk dolar kazanıyorsunuz. altmış dolar da kilitleniyor. Bir de zaten sizler borsaya yatırdığınız zaman otuz dolar da oradan kazanıyorsunuz. Toplamda doksan dolarınız kilitli kalıyor. Şimdi bu satılsın, bekleyelim. Satış olduktan sonra asset kısmına tıklıyorsunuz. Tekrardan trading account kısmında U S D T'leriniz var. Şimdi bunu, e, Tron yani, e, T R X yapacağız arkadaşlar. Şimdi geldik. Buradan tekrardan T R X yazıyoruz yukarıya. E, T R X'in fee ücreti, e, çok az olduğu için T R X'i seçiyorum. T R X U S D T çiftinden. Hemen şuradan alış yapalım. Hemen şuradan tümünü seçtik. üç yüz elli beş adet Tron yapıyor. Buy kısmına tıkladım. Evet. Tekrar asset kısmına geldim. Bakıyorum Tronlarım. Şimdi bu, e, Tronlar arkadaşlar buradan direkt olarak çekilmiyor. Bu kısma tıklıyoruz. Bu sefer tekrardan tra-, e, transfer diyoruz. Tamam mı? Transfer deyip bu, ke-, e, bu kez main account kısmına gönderiyoruz. Confirm dedikten sonra main account'tan, e, Binance borsasına çekebiliriz artık. Evet. Şimdi main account'ta Tronlarımız var arkadaşlar. Bakın Tron çekerken withdraw kısmına tıklıyoruz. Bakın fee ücretinin ne kadar çok az olduğunu görüyorsunuz. Bir adet Tron alıyor. Tamam mı? Buraya, e, cüzdanımızı buraya arkadaşlar, e, Tron ağını seçiyoruz. Genellikle T R C yirmidir. Lütfen T R C ona göndermeyin. Borsadan aldığınız adres neyse ona dikkat edin. E, daha sonra maksimum miktarını yazıyoruz. E, wallet'ımız nereden? Binance, e, Türkiye borsasına gönderiyoruz. Binance T R şeklinde. Buradan adresimizi alalım. Şuradan yatırmaya tıkladım. T R X yazıyorum. Evet, Tron. Şimdi buradan bak Tron T R C yirmi yazıyor, tamam mı? Bu adresimi kopyalıyorum. Kopyaladım. Tamam. Şimdi KuCoin borsasına geliyorum. Adresimi yapıştırıyorum. Daha sonra gerekli onayları verdikten sonra arkadaşlar, tamam mı? Gerekli onayları verdikten sonra Alttan confirm'i tıklıyorum. E, mail adresime ve telefonuma e, kod geliyor. O kodları girdikten sonra çekim işlemleri gerçekleşiyor. Confirm diyorum. E, bakın adresi gösteriyor size. Adrese üç yüz elli dört tane e, tron çekeceksin diyor. Bir tane fee ücreti olacak. Confirm diyorum. E, trading password dediği arkadaşlar, al sat yaparken bir trading password oluşturmanız gerekiyor. Şifre, yani pin kodu da olabilir, fark etmez. E, buraya şifrenizi, daha sonra S M S'inize gelen kodu yazdıktan sonra verify diyoruz ve onaylıyoruz çekimi. Evet, başarılı dedi. Gördüğünüz gibi success yazdı. Ee, biraz sonra Binance Türkiye borsasına düşer. Oradan da satış elde edip arkadaşlar Türk lirasına çevirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, T R X'imiz geldi. T R X'imizi e, şuradan al sat butonuna tıklıyorsunuz. Mobil uygulama üzerinden gösteriyorum. Al sata tıklarsınız. Daha sonra sat butonuna tıkladıktan sonra yukarıdan e, artık fiyatını yazarsınız. Hangi noktadan satmak istiyorsanız, hangi limitten e, limit emrinizi girmek istiyorsanız, mesela seksen dokuz ya da doksandan satmak istiyorsanız her neyse. yüzde yüzünü seçersiniz. Daha sonrasında da Türk lirasına çevirirsiniz. Bakın üç yüz yirmi dört T L'ye ya da işte şu anki fiyattan söyleyelim fiyatını. E, iki yüz doksan bir T L'nizi bankanıza çekersiniz. Bu arada otuz üç e, dolar nereden geldi diye hala düşünen varsa, geçen ay tanıtmıştım. Airdrop yapmıştı biliyorsunuz ki, katılmıştık. Oradan gelen e, stake miktarı vardı, kitlenen miktar vardı altı yüz dok-, e, altı yüz doksan dolar civarında. Oradaki karı çektim arkadaşlar, tamam mı? Hepsini bozamıyoruz. altı ay sonra bozabiliyoruz onu. Ama karını çekebiliyorsunuz. Kar oluyor çünkü. Stake demek yani, e, elimizdeki kripto parayı kitleyerek üzerinden kazanç elde ettiğimiz demek anlamına geliyor. Onu çektim ben. Hem de, e, çekilebilir olduğunu göstermiş oldum. O yüzden ödeme kanıtlı airdrop diye başlığı, e, yazacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.